Avcılar'da akşam saatlerinde iki metrobüs kafa kafaya çarpıştı. İ E T'den yapılan açıklamada kazada seksen beş kişinin yaralandığı belirtilirken İstanbul Valisi Ali Yerlikaya yaralı sayısını doksan dokuz olarak duyurdu. Yaralılar çevre ilçelerdeki hastaneye kaldırılırken A K P Gençlik Kolları üyesi de olay yerine gidip binlerce kişinin yaralandığını, sayılamayacak kadar kişinin de öldüğünü iddia eden bir provokasyon görüntüsü paylaştı.
İstanbul Avcılar'da metrobüs kazası yaşandı. İki metrobüs kafa kafaya çarpıştı, kazaya ait anlarsa metrobüs yan yol Avcılar istikametinde seyir halinde olan bir aracın içinden çekildi. Kazanın ardından arkadan gelen diğer iki metrobüs de kazaya karışan araçlara çarptı. Metrobüs içindeki yolcular metrobüsün camını kırarak inmeye çalıştı. Kazayla ilgili ilk açıklama İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'dan geldi. Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı açıklamada kırk iki yolcunun yaralandığını, yaralıların en yakın hastanelerde tedavi altına alındığını paylaştı. İlerleyen saatlerde İ E T T'den kazayla ilgili yapılan açıklamada seksen beş yaralının olduğu, hayati tehlikesi olan yolcunun bulunmadığı belirtildi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya kazayla ilgili ilerleyen saatlerde yaptığı ikinci paylaşımda yaralı sayısını doksan dokuz olarak güncelledi. Yerlikaya elli yaralının ambulanslarla, kırk dokuz yolcunun ise kendi imkanlarıyla en yakın hastanelere ulaşarak tedavi edildiğini belirtti. Kaza sonrası olay yerine giden bir grup A K P Gençlik Kolları üyesi de Twitter üzerinden video paylaşarak çok sayıda kişinin öldüğünü söyleyerek provoke etti.
AK Parti Avcılar olarak kaza yerindeyiz. İki metrobüs kafa kafaya çok feci bir şekilde çarpıştı. Binlerce yaralı, sayısı belli olmayacak kadar da ölü var. İ B B yetkililerine buradan sesleniyoruz. Bu canların hesabını kime nasıl vereceksiniz?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski sözcüsü Murat Ongun, provokasyon görüntülerine ilişkin video paylaşan kişi hakkında "Bu genç kızımızın aklını kirletenlerledir mücadelemiz. Siyasi sevinçlerinize insanlığınızı feda etmeyin" paylaşımı.